Dünyanın en ölümcül engelli parkurunu hazırladım ve arkadaşım Mac de 60 metre yükseklikten yere düşmeden parkuru tamamlamaya çalışıyor. Ne zaman hazır olursan Mac, ilk atlayışı şimdi yapacak.
İnanmıyorum, çok yüksekteyim.
Şu platformun ne kadar sallandığına bakın. Şu anda yüzlerce metre yüksekteyiz. Şuna bir bakın. Ve bu Mac'in bu videoda karşılaşacağı birçok ölümcül, acı verici, kesinlikle çılgın engelli parkurdan sadece ilki. Ve Mac önümüzdeki 6 engelli parkuru da tamamlarsa 800 bin dolar kazanacak. Bu inanılmaz görünüyor. Onun şu anda yaptığını yapamazdım.
İnanmıyorum. Neredeyse bana çarpacaktı.
İlk seviyeyi bile geçemeyebilir.
İki atlayış daha.
İnanmıyorum.
Bu son atlayış.
O kadar uzağa atlayabilir miyim bilemedim.
Ve tabii ki en zor atlayışı da sona sakladım. Çifte sallanan çekiçler var ve en uzun atlayış bu.
Sen yaparsın.
Yapabilir miyim bilmiyorum.
Mac, 800 bin söz konusu.
Bu kısa bir video olacak millet.
Benim için bile korkutucu ve ben sabit platformdayım.
Evet. Evet.
Hemen kutlamaya başlamayın. 6 engelli parkurun en kolayı buydu. Hadi bir sonrakine geçelim.